Nasıl başardın?
Olmuyor değil mi?
Olmuyor abi. Olmuyor. Yani keşke Almanya'ya gelmeseydim. Yani keşke onu o halde görmeseydim. Ya aklımdan çıkaramıyorum. Ya beynimden çıkaramıyorum. Ya bir şey olsa keşke silebilsem onu. Olmuyor.
Hayır. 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 Sakın silme. Sakın.
Sen bana yalnızlığı öğretme, alışamam. Sen bana sensizliği öğretme, dayanamam. Tükense de yıllar, geçse de zaman, bir gün elbet buluşacağız. Sadece sabret o günün gelmesine. Çekilen çilenin son bulmasına, geri dönük yılların bitişine, inatla bekle geliyorum. Sen bana yalnızlığı öğretme, alışamam. Sen bana sensizliği öğretme, dayanamam. Tükense de yıllar, geçse de zaman, bir gün elbet buluşacağız.